Geldiğinden beri ortalığı karıştırmaktan başka bir şey yapmadım. Sana defalarca söyledim, burası köy yeri değil. Her şeyin bir adabı, bir usulü var burada.
Bana bir daha köyden bahsedersen yemin ederim tekmeyi yersin.
Şuna bak ya, laflara bak ya. Kimle konuşuyorum ben ya?
Anlaşılmıyor ki, bu mesafeden de anlaşılmıyor. Aslında ben kavga etmelerini olumlu buluyorum. Çünkü o da bir paylaşım yöntemi. İçlerindekileri dışa vuruyorlar.
Öyle mi oluyor?
Ne yapıyorsunuz siz orada?
Çok böyle fısıltıyla kavga ediyorsunuz. Duyamadık da biraz yanaşalım, yakınlaşalım dedik be.
Şuna bak ya. Kavga, gürültü, karmaşa ne ararsan var. Kliniğin adı çıkacak senin yüzünden.
Emir haklı. Haklı Emir. Böyle klinik falan yönetilmez. Ya uzlaşın ya dağılın.
Ne bu böyle Emir haklı, Emir haklı? Kliniğin sloganı mı o?
E, Emir haklı.
Değil haklı, ben haklıyım.
Arkadaşlar bizi yalnız bırakır mısınız?
Peki.
Hoşuna gidiyor değil mi bütün bu olanlar? Patronluğunu sağlama alıyorsun.
Madem patron olacaksın, git aşağıdaki krizi çöz önce.
Kimi ameliyat ettiğini öğrendim.
Kimmiş?
Aydan Güler.
Hı. Aferin. Öğrenmişsin nasıl öğrendiysen.
Hala bir şeyler gizliyorsun. Adım gibi eminim. Sen oyuncuyla kanka falan olmazsın. O kadar popüler bir kadına bedava ameliyat da yapmazsın.
Yumuşak bir kalbim var, ne diyebilirim ki?
Çok yumuşak, bayağı.
Nereye?
Aydan Güler'le görüşmeye. Bakalım bana neler anlatacak.
Hiçbir yere gitmiyorsun. Ayşe ve Bade Hanımlarla ilgileneceksin.
Madem patron sensin, ben bozdum, sen düzelt.
Ay, evet haklısınız hanımefendi ama... Ee, kendisi yurt dışında çok önemli bir ameliyata gittiği için...
Zamanımız boşuna gidiyor şu anda.
Aa, ben şöyle yapacağız. Ee, tamam. Evet ne oldu? Ama ekstra bir durumumuz var yani. Kendisi çok önemli bir çok önemli bir ameliyat var.
Anlatabiliyor Bir sürü zaman harcıyoruz, buraya geliyoruz.
Çok haklısınız. Rica ediyorum ama beni bir dinlemeniz lazım.
Emir Bey asla iptal etmez.
Evet gerçekten bir sebebi şöyle bir durum var. Kendisi...
Emirsiz ilk gün. Hmm, bakalım daha neler olacak. Hmm.
Telefonlara çıkmıyormuş.
Çıkmaz tabii. Ben olsam ben de çıkmam.
Haber var mı?
Yok. Evine uğradım sabah. Yoktu evde. Nerede acaba?
Sen bak bakayım bana. Sen gece hiç uyumadın mı? Gözlerinin altı mosmor olmuş.
Yo, uyudum. Mışıl mışıl uyudum. E çok erken yattım belki de ondandır.
Bir şey diyeceğim.
Canan denen kadın var ya, on yedi yıldır burada çalışıyorum dedi. Bunlar deneyimsiz birini işe almazlar. Bence bu kadın elli yaşında falandır.
Yok artık. Taş çatlasa otuz derim.
Aa, ben demem.
Aa, ben derim. Derim ben. İyi işçilik. Emir iyi iş çıkarmış.
Yani.
Ay aman neyse hadi. Tek başıma patronlukta ilk günüm. İşimize gücümüze bakalım biz.
Halledersin sen.
Hallederim herhalde.
Dik dur.
Hallederim. Tamam hadi görüşürüz.
Halledeceğiz.
Al bakalım.
Efsoş.
Binnur.
Dışarıda hastalar sabırsızlanıyor. Ne zaman alacaksın?
Az kaldı az. Vallahi imza atmaktan parmaklarım yamuldu.
Evet Efsun Hanım. Şunları şöyle bırakıyorum. Acil çünkü bunlar halledersiniz. <clears throat>
Hastam var ya. Hasta bakamıyorum ben.
Vallahi bir şey diyemeyeceğim Efsun Hanımcığım, biliyorsunuz idari işler beklemiyor.
Beklemiyormuş.
Efsun Hanım odanızda hasta bekliyor.
Merhabalar. Merve Hanım hoş geldiniz.
Efsun Hanım, pardon. Ee, şey, yurt dışından bugün Emir'e gelen hastalar var ameliyat için. Ne yapalım, arayıp duruyorlar.
Otele yerleştirin, ben hepsini tek tek ararım.
Tamam, kolay gelsin.
Hemşiremi çaldığı yetmedi, bir de önlüğümü değiştirmiş. Önlüğe bak, daracık. Ben bunda nasıl operasyona gireyim? Kendi de böyle giyiniyor demek ki.
Malzeme var. Öğleden sonraya kadar kesin hallederiz.
Kas var.
Sisteme giremiyorum ben. Teknik ekip çağırdım, gelmiyorlar. Hasta bilgilerine erişemiyorum. Ben nasıl
Yemekhanenin havalandırması bozuk. Ben hastayı sokuyorum, havalandırması bozuk. Ben orada kadına nefes terapisi yaptırmaya çalışıyorum. Kadın mis gibi musakka kokuyor. Kas var.
Canan, Emir sempozyuma geliyor mu yarın?
Aa, belki gelir, belki de gelmez.
Ama çok açıklayıcı oldu bu. Bu kadar bilgi verme. <laughs> Ee, bir şey daha soracağım.
Emir hem bu kadar çalışıp hep idari işleri nasıl hallediyordu?
Ee, yani şöyle söyleyeyim, Emir Bey sabah erkenden kalkıp idari işlerini evinde hallettikten sonra öyle hastaneye gelir.
Ondan öğlen geliyordu. Ay ben onu yan gelip yatıyor sanıyorum.
Efsun Hanım size şu kadar söyleyeyim. Yani şu dünyada asla yan gelip yatmayan tek insan Emir Bey olabilir.
Hmm, peki niye burada değil de evde hallediyor o işleri?
Efsun Hanımcığım yani sizin de bildiğiniz gibi cerrahlık gayet dikkat gerektiren bir iştir. O da dolayısıyla bölünsün, konsantrasyon dağılsın istemiyor.
Çok zekice. Bayağı mantıklı. Keşke bunları sabah sorsaydım.
Keşke.
Mesai bitti. Neyse görüşürüz. Allah'a emanet.
Görüşürüz.
Emir. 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 Emir.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.